Yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün e, tavuk göğsü aldım. Onu e, ballı olarak pişireceğim. İlk önce e, tavuk göğsü suyunu bırakmasın diye tavada mühürleyeceğim arkadaşlar. Tavamı iyice e, kızması lazım. İyice tavayı kızdıracağım. Ondan sonra tavuklar suyunu bırakmasın diye tavuk göğüslerini üzerine bırakacağım. Şöyle dilim dilim kestim. Şöyle kesiyoruz. Çizikleri atıyoruz. Tekrar bu taraftan da çizik atıyoruz. Çok bastırmayın, dağılmasın arkadaşlar. Şöyle oldu arkadaşlar, bakın. Bunu kızgın demir döküm tavama dökeceğim. Tavuklar suyunu hiç bırakmayacak etler. Bakın şöyle kestim. Şu sonuncuyu da kesiyorum. Buna da çizikleri atıyorum, atıyorum aynı şekilde. Çok derine inmeyin, kopmasın. Şimdi dördünü de kestim. Dilimledim. Tavama iki kaşık kadar yağ döküyorum şöyle arkadaşlar. Etler yapışmasın diye. Kızan tavama koyuyorum arkadaşlar. Kenarları beyazlaşana kadar e, tavada etlerimizi ısıtacağız arkadaşlar. İyi şöyle. Ha? Bakalım o daha kızarmamış. Biraz daha kızarsın. Bu kızardı arkadaşlar.
Tavuklarımız mühürlendi arkadaşlar. Tavuk göğüsleri çok güzel oldu. Şimdi bunları tekrar yine suları da içinde kaldı. Çok güzel duruyor. Bu da tamamdır. Çok güzel oldular arkadaşlar. dört adet sarımsağım var. Onları da doğrayacağım. Onları da ince bir şekilde doğrayacağım. Tavanın içine atacağım. Tavukla birlikte pişecekler. Şimdi tereyağımı da atıyorum. Şimdi tekrar tavuklarımı tavanın içine, balını da döküyoruz arkadaşlar. Sirkeyi de veriyoruz. İşte. Biraz daha pişmesini bekliyoruz. Ondan sonra alacağız. Pilavlarımızı koyduk. Şimdi de tavuklarımızı koyuyoruz. Çok güzel oldu.
Biraz da sosundan şöyle üstlerine dökelim. Üstüne de e, susamla, e, yeşil soğanla süsleyebilirsiniz arkadaşlar şöyle. Bizlere afiyet olsun. Çok güzel pişmiş içi. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız anında yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun, benim kanalımda kalın.